Subd modellemede edges biraz değişik şekiller alıyor ve subd modelde faces'larda birleştikleri yerde iç içe gömülmeler oluyor. Rasim Bey, o işte şundan kaynaklanıyor. Subd model yaparken sürekli subd ya da sürekli e, normal hale, halinde durmayın. Subd modelde yumuşak geometride düzgünmüş gibi görünür ama aslında yuvarlanmamış halinde dediğiniz gibi iç içe girmeler olur. Onu teorik olarak siz kontrol edeceksiniz. Yani mesela benim e, üç D S Max'te model yaparken de ezberden kural olarak söylediğim bir cümle var. Hiçbir kenar komşu kenarının öbür tarafına kaydırılmaz. Yani şekil güzel oluyor diye bir kenara alıp da komşusunun öbür tarafına kaydırırsanız iç içe yüzeyler yapmış olursunuz. Subd halinde güzel görünse bile problemli bir modeldir. Yani orada topografi çalışacaksınız. Yani subd modelin o kare kare e, topografisini düzgün ilerleyecek şekilde çalışacaksınız. E, iki kenar arasına edge atamayacaksınız. Loop'lar, hani ringlerin arası, iki kenar arasına yeni bir kenar değil. Ringlerin arasına loop olacak şekilde kenarlar oluşturacaksınız. Yani quad dediğimiz dört kenar koruyarak çalışma mantığını mümkün mertebe koruyacaksınız. Öyle söylemiş olayım.